Gölgelerin Askeri kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir videoya karşınızdayım. Bu arada videoya girmeden önce bahsetmem gereken bir iki muhabbet var. Bunlar e, biliyorsunuz ki bu ayki benim abone sayımla alakalı. Hani hedefimle alakalı diyeyim hatta. E, bu ay yüz aboneye geçme taraf geçmeyi istiyordum şahsen. Hemen hemen oldu. Şu an videoyu çektiğim esnada doksan dokuz abonedeyim. Son bir kişi kaldı bu arada. O da inşallah gelirse hayatım kurtulacak. Aslında hayatımın kurtulacağından falan değil dostlar da. Sadece hedef koymak istiyorum kendime böyle her ay. O hedefi tamamladıkça da yani yalan yok. Ben seviniyorum hedef tamamladığım takdirde. Hoşuma da gidiyor benim. O zaman da diyorum ki iyi. Millet hani benim videolarımı falan seviyor, izliyor. Yapabiliyorum rahatlıkla. Bu arada dostlar bugünkü videomuzun konusu Hex'ler, Hex boss'uyla olacak. Hex bin dokuz yüz doksan dokuzdaki boss, yani canlı kalp avı diyebiliriz buna. Fark etmez. Nasıl uygun görürseniz onu yapacağız. Ee, izlenmeler bir tık evet düşük, farkındayım. Sizin de ilginizin çekeceği videolar yayınlayamıyorum gene. Bunun da farkındayım ama ben ufaktan oynanış videolarına girmeye başlıyorum dostlar. Bu arada onu da söyleyeyim. <clears throat> İşte hikaye o, e, anlatımıydı, şu suydu, bu suydu, böyle böyle devam edeceğiz. Benim planım ondan yana. Şimdi bu bölümde ne yapacağız dostlar? Bu bölümde Hex boss'unun hamlelerini bulacağız. Ya da peşimizdeki boss'un diyeyim. Doğru, doğru antivirüs programını bulacağız ve onun kafasına kafasına vuracağız. <clears throat> Sesim ufaktan bir cızıldadı, kusura bakmayın. Onun kafasına kafasına vuracağız. Vereceğiz istifi, vereceğiz istifi. Aynı bizim sanaydaki ustalar nasıl arabaya çekişte vuruyorsa biz de aynısını yapacağız. Vuracağız o antivirüs programını kafasına. Çekişte. <laughs> Edit yapıyor olsam şu an buraya şey koymuştum. Virüs pro o virüs programına koyardım. Bir de Hex boss'unu koyup eline de bir tane çekiç verirdim antivirüsün. <laughs> Kafasına kafasına. <laughs> Sabah sabah bendeki bu enerji nereden geliyor ya? Warframe oynanış videosu dostlar yakın bir zamanda gelecek. Şu an ilgilenemedim fazla. Hangi karakteri yaptım, hangi karakteri yapmadım hatırlayamıyorum. Bu ilk dediklerim var. Oynadıklarım var. Bunları bir liste yapmam lazım. İşte oynanacak war, oynanan Warframe'ler diye oraya yazmam gerekiyor ki ben de elimde ne var ne yok bilebileyim. Artı olarak siz de yorumlarda yazmıyorsunuz işte şu Warframe'le oyna, bu Warframe'le oyna diye. Onları bir yazın ki ben de size şey yapayım, daha hızlı bu Warframe oynayış videosunu getirebileyim sizlere. Ben çoğunluk sizin isteğinizin üzerine gitme taraftarıyım. Ha, olmasa da kendi yaptığım, yani kendi sıralamama göre takılırım. Aslında sıralamam benim bir tık yanlıştı ama olsun. Hoşuma giden frame'den başlayacağım, build diyeceğim. Aslında gitse gitmese fark etmez. Build diyeceğim, koyacağım. Build diyeceğim, yerleştireceğim buraya. Yani bu daha iyi olur benim için. <clears throat> Çünkü dikkat ediyorum, Warframe oynanış videoları daha çok izleniyor. Daha çok sarıyor insanları. Yani oraya da yönelebilirim aslında. Ama şey yapmam. Hani nasıl denir ona, işte sadece yeteneği göster ya da ne bileyim işte şu, bu karakter bu yetenekleri var, bu özellikleri var, şurada kullanılır demek istemiyorum. Çoğunluk ben oynayıp yeteneklerini birebir düşmanların üzerinde yaptığım build'de de konuşamadım lan. Yaptığım build'imin dahilinde göstermek istiyorum. Bu arada harbiden konuşamadım. Azıcık bir cümle kaydı. Çaktırmayın onu da. Azıcık öyle şeyler olur ya. Ama şimdi mesafeyi görüyorsunuz. Ne kadar menzilde ne kadar şey yapıyor ya. Hex'te birazcık kasıyor ama. Üstad ben niye uğraşıyorum? Yiyin abi. Allah Allah. Benim havancılarım var. Yesinler. Ben de şuraya bir hava destek şarjı atacağım. Bakalım. Tahmin ettim orada bir şeyin olduğunu. Da şu şeye doğru bakmıştım ben. Bu arada dostlar gelen Braton Prime'a, yani bu Incarnon modlardan sonra Braton Prime bayağı vahşet bir şeye dönüşmüş. Yani oynayan, oynamak isteyenlere bu build'i verebilirim. Benim şahsen hoşuma gitti bunun yaptığım build'e. Felaket bir şeye döndü, karaktere döndü, silaha döndü pardon. Ben en son Zarima'nın tanıttığım video yayınladım galiba değil mi kanalda? Dikkat edemedim ben ona son ama hatırlamıyorum tam. Ben de diyorum ki niye ateş gücüm benim düştü? Benim yaverlerim kaybolmuş ol ortadan. Bunlar Steel Path olmadığı için zorlamıyor beni. Steel Path olsa birazcık içimden geçerler ama aslında o kadar uzağa da atmamışlar, güzel. Şunu bir açabilirsek açalım. Anahtarın birini gördüm bu arada. Kasa birazcık uzaktaymış, evet. Ha, bir dakika lan, kasa uzakta falan değilmiş ya. Şu an vaktim var ya, birazcık böyle oyalanıyormuşum falan. <laughs> Şaka şaka, bu arada oyalanmıyorum, hayır. Tamam, bunu da açtık. Bizim yaverler ulu ortayı paramparça etti gene diyecektim. Edememişler. Ama benim yaverler benim önüme geçiyor. Bak ben bu işi beğenmedim.
Tamam, güzel, temizledik. Hadi ilerleyelim. Zariman'da yaptığım gibi yerleri tanıtma videoları yapacağım gene dostlar. Ama şu an yarın bir Warframe oynanış videosu gelecek. Onu da söyleyeyim. Yarın dediğim. Yani siz videoyu cumartesi izleyeceksiniz. Pardon ya. Oğlum bir dakika lan, ben günleri karıştırdım. Bugün ne? Cumartesi. Siz bunu pazar izleyeceksiniz. Pazartesi günü bir tane Warframe oynanış videosu sizinle olacak dostlar. Oğlum ne oluyor lan, bir anda alayı gelmiş. Hop, Eximus'ları bana salıyorsunuz gencolar. Ayıp oluyor. Oğlum bir an bir geliyorlar, bir an bir bitiyorlar. Ben hiçbir şey anlamadım bunlardan. Ne oluyor? Bir hava desteği dağıtamıyorum buraya. Ya, oraya gitmemizin yolu buradan. Bu arada niye bu kadar uğraşıyorum diye sorarsanız dostlar, aynı Zariman'daki sistem. Bulduğunuz bu parçalar sizlere Hex için ekstradan malzeme şey puan veriyor. Ki bu başka bir videomuzun konusu olduğu için buradan hiç bahsetmeyeceğim ben. Geliyorlar bu arada, gene bir kalabalık orada diyecektim ve geldiler. Abi yok ya, yakında olsun ya da olmasın, ben attım bu silahla biraz sıkıntı yaratıyor bana bu. Baksana. Yok yok, ben bu silahı hiç sevmedim. O halen çok uzağa attık. Güzel. Anca topla zaten. Hepsi böyle dağılmış vaziyetteyken topla yani. Aferin sana. Kırdık. Attım. Yemedi. Attım. Biri öldü, biri yaşıyor. Güp. İkisi de öldü. Daha demin ben bu yakın dövüşte milyon mu çektim yoksa ben mi yanlış gördüm? Abicim şu arka hattı bir temizleyeyim be. Ey maşallah iyi temizledik ya. <laughs> O, aa, bizim Caliban'ın elemanlarını öldürdükleri de sayılıyormuş. Güzel. Bunu öğrendim. İyi oldu. Bilgi videomda eklerim. Çok iyi. Şu fokuslar bana lazım.
Ben bunları toplayayım. Burada daha mevki falan kasmaya çalışıyorum. Bir de bir iki karaktere ihtiyacım var benim buradan. Helmet'e feda edeceğim. Ya ananın önüme geçti ya. Abi Calibar'ın tek bir sorunu varsa Primed Surffoot modu olmaması. Eğer ben, benim gibi patlayıcı silahlarla oynuyorsanız garanti bir kere lazım. Ya ben ikinciyle rahat rahat oynayamıyorum mesela. Şimdi görevimiz bitti. Hızlıca çıkabilirim artık. Diyeceğim de bok çıkarsın. Eximus'lar var, çok güzel. Bunları yok etmeden gidemem. Bu Eximus'lar benim için lazım. Dıfıllah pek umurumda değil de Eximus'lar önemli. Yaverler vurun şunu. Aferin. İndirin abicim. Hadi benimkiler yavaş olamaz. Daha hızlı olun. <laughs> Abi ben benim adamları öldüreceğim ya. Vallahi benim adamları öldüreceğim ben. Manayla X kasarım ben de. yüz seksen sekiz bin var şu anda. <laughs> yüz doksan beş bin oldu. Bu arada şunu da söyleyeyim sevgili dostlar. Şimdi ben ee, buradaki fight'ın bittikten sonra videoyu gene durduracağım. Lich'lerdeki sistem aynı. Hani boss gelene kadar bekleyeceğim. Boss gelince videoyu başlatacağım. Hamleyi deneyeceğiz. Tuttu tutmadı. Tutmadıysa abi çıkacağım, bir daha deneyeceğim. Çünkü ben o sıkıcı evrede sizleri tutmak istemiyorum. Hatta ben burada durdurayım videoyu. Boss geldiğinde görüşürüz. Ve sonunda bizim ana kim o ne lan? Oğlum kafama voltla kaya yedim la. Oğlum saçmalığa bak. Üstad bir yat bak ama aşağı, sen neymişsin lan öyle kafama kaya attın lan benim. Hayvan herif voltun kafaya kaya mı atılır abicim? Tam imkan onu açtım ama ayıp ettin şimdi bak, kabul etmem. Seni yatıracağım ki ben yere. Abicim doğrusunu tutturamadık. Ah. Ve üçte üç yanlış. Bok yedik. Şimdi dostlar e, gördüğünüz üzere ben bir hamle denedim boss'ta. Tutmadı. Pardon. üç hamle birden denemiş oldum. Tutmadı. Bu sefer ne yapacağız? Diğer üç tane modu deneyeceğiz. Bakın. Denediğimiz modlar burada bizim kırmızı olarak çıktı. Kafa karıştırıcı olmasın diye böyle bir durumda yapmışlar. Bu gerçekten hoşuma gitti. Şimdi ben bu üç modu çıkarttım. Neyi kullanmadık? Worm Away.
Worm Away burada. Trojan Tracker. İsimlerini düzgün <laughs> söylemeye çalışıyorum. Bir de Keep Clean. Şunu koyalım. Şimdi bir de deneyeceğiz bakalım. Birazdan görüşürüz. Evet dostlar, ikinci hamleyi deniyorum. Bossları keserken aklıma gelmedi. Bakalım. Tamam, birini doğru bulduk abi. Hızlıca görevimizi bitiriyoruz ve asıl muhabbetimize başlıyoruz bir daha. Lan! Aa, şey, ben boss'la uğraşırken sanırım görevi kaybettim. Boss'la öyle bir olay çevirdik ki ben boss hamlemi denedim mi denedim abi. Doğru, doğru hamlemi buldum mu buldum. Gerisi benim umurumda bile olmaz bu saat, saniyeden sonra. İsteyen istediğini desin derim, çekilirim ben aradan. Yapacağımız sistem zaten bundan sonra da belli artık. Hamleyi bulduk. Doğru hamlemiz oymuş. Artık bunun kafasını o antivirüsü vurmamız gerekiyor sağlam bir şekilde. Tabi bakalım çıkarsa bizimki de. Vuracağız inşallah kafasına kafasına vuracağım o antivirüsü ben, az kaldı. Şimdi dostlar Parazon'a gel geliyoruz hızlı bir şekilde. Doğru antivirüsümüz en başta olacak. Worm Away. Evet tamam, doğruyu bulduk. Şimdi yüzde on, yüzde on beş, yüzde on beş. Bir şundan koyalım. Bir de bu emmiden koyduk mu? Bakalım yüzde on beş, yüzde on beş, yüzde otuz. Bu da artı beş, yüzde otuz beşlik bir hasarımız olacak. Şimdi dostlar ben bunu ne yazık ki üç etaptan yap yapacaktım normalde. Pardon, ne yazık ki dedim. üç etaptan yapmayı düşünüyordum. Ama olmayacak abi. dört etaba çekeceğiz. Yarın artık bunları şamarladığım video benim bol bol gelir. Bosslar hamle denediğim takdirde açarım videoyu. İşte birinci hamle, ikinci hamle, üçüncü hamle diye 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 götürürüm ben artık bu olayı. Ama şu anlık ne yazık ki bitirmek zorundayım videoyu. Birazcık hem uzun oldu. Hem de yarınki hangi frame'le oynasam diye düşüneceğim. Zaten şu anda yüzde yirmi beş atmışım bile herife, nasıl başardıysam helal olsun. O yüzden sevgili dostlar, yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda inşallah beraberiz.